Çağlayan Kentsel Dönüşüm Ofisimizin açılışına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle huzurunuzda Ortahisar Belediyesi Başkanımız Ahmet Kaya'ya teşekkür etmek istiyorum. Çağlayan'ın kanayan yarası olmuş bu projeyi yarıda bırakmadı, ortada bırakmadı, kimseye de bırakmadı. Görüşmelerini, çalışmalarını yapıp bugünkü aşamaya getirdi. Ama daha bitmedi başkanım. En kısa zamanda Çağlayan'da burada temel atma törenini de yapmanızı istiyoruz. Teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Çağlayan Kentsel Dönüşüm Projemizin bilgilendirme ofisi açılışına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ben seksen dört yılında ortaokulu burada okumuş bir kardeşinizim. Yeşilbük köyündenim, Kilat'tanım. Bu dörenin, bu yörenin çocuğuyum. Belediye başkanı seçildiğimizde önümüzde bir Çağlayan Kentsel Dönüşüm Projesi bulduk. Bizden önce sağ olsun geçmiş dönem belediye yönetimindeki arkadaşlar bir takım adımlar atmışlar. Bir takım görüşmeler yapmışlar. Vatandaşlarla görüşmüşler. Bazıyla hatta protokoller imzalanmış ki birinci etabın sanıyorum yüzde on yedi on sekizlik kısmıyla imzalanan bir protokol var. Biz dedik ki hiçbir işi yarım bırakmayacağız. Bu derenin, bu yörenin bir evladı olarak, sizlerin kardeşi olarak önceliğimiz Çağlayan Kentsel Dönüşüm Projesi olsun. Çünkü burada gerçekten yenilenmesi gereken bir yapı stoğu var arkadaşlar. elli altmış yıl öncesinden yapılmış, ömrünü tamamlamış. Eğer müdahale etmezsek, yenilemezsek belki yakın bir gelecekte milletin kafasına sıvası, duvarı dökülmeye başlayacak bir yapı stoğu var Çağlayan'da. Bunu görmekten üzüntü duyuyorum. Bunu çözmek boynumuzun borcu. Hep birlikte çözeceğiz. Hiç kimsenin mağduriyet yaşamasına izin vermeden belki de Türkiye'deki yapılan kentsel dönüşüm uygulamalarının en halkçı, en vatandaşı düşünen, en adaletli, en şeffaf ve en uzlaşıya dayalı modelini burada uygulayacağız. Bugün Türkiye'de çok ciddi bir ekonomik sıkıntı var. Kriz var. İnşaat sektöründe durgunluk var. Her alanda olduğu gibi. Kolay değil. Ama sağ olsun arkamızda dağ gibi Ekrem İmamoğlu var. Allah razı olsun. Ben gittim. Ben İstanbul'a gittim. Bizzat başkanımla bu meseleyi görüştüm. Anlattım, projeyi anlattım. Ne yapmayı düşündüğümüzü anlattım. Hemen Kiptaş biliyorsunuz Türkiye'nin en güçlü kuruluşlarından bir tanesi İstanbul Büyükşehir Belediye'miz bünyesinde. Hemen ki benim yanımda beş dakika içinde kendisine projeyi anlattım, izah ettim, yapmak istediğimi söyledim. Buranın yapı stoğundan bahsettim ki kendisi de Trabzon'un evladı, buraları da biliyor. Hemen Kiptaş müdürünü, genel müdürünü yanımda aradı, talimat verdi. Agresif tutum alıyoruz, hızlıca ekip gidiyor, inceliyor ve startı veriyoruz dedi. Huzurunuzda sevgili yol arkadaşımız İstanbul'da bizleri gururla temsil eden Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na hepiniz adına, Trabzon'umuz adına teşekkür ediyorum.
Kıymetli arkadaşlar, kentsel dönüşüm meselesi biliyorsunuz Çağlayan'ımızda uzun bir dönemdir konuşuluyor. Bu konuya ilişkin atılan adımlar var. Seçildiğimiz günden bugüne bizi Çağlayan'dan ziyaret eden çok sayıda arkadaşımız, eşimiz, dostumuz, tanıdığımız var. Herkes bir an önce bu projenin başlamasını, buranın güzelleşmesini, buranın daha yaşanabilir, daha sosyal donatı alanlarına sahip, daha huzurlu bir yer olmasını istiyor. Biz de belediye yönetimi olarak elimizi taşın altına koyuyoruz. Kiptaş güvencesiyle bu adımı atıyoruz arkadaşlar. Bu anlamda hepinizden destek bekliyoruz. Bu birlikte olacak bir iş. Bu birlikteliği de işte burada açtığımız ofisle sağlayacağız. Şimdi bizim yapacağımız kentsel dönüşümün temelinde şu var arkadaşlar. Öncelikle onu söylemek lazım. Halk memnuniyeti var. Vatandaş memnuniyeti var. Yani Çağlayan'da yaşayan vatandaşın memnuniyeti bizim için birinci öncelik. Sizlerle uzlaşı var. Gönül istiyor ki bütününüzle uzlaşarak, yüzde yüzünüzle uzlaşarak burada kentsel dönüşümü başlatalım. Mümkün olabildiğince bu uzlaşıyı arayacağız. Bunun dışında şeffaflık var. Her adımımız şeffaf olacak. Yani gizli, kapaklı, kapalı kapıların ardında bir takım kararlar alarak burada uygulama yapmayacağız. Yapacağımız her uygulamada, atacağımız her adımdan burada yaşayan insanlar olarak, hak sahipleri olarak sizler haberdar olacaksınız. Bir uzlaşı dedik, iki şeffaflık dedik, üç adalet diyoruz arkadaşlar. Adaletli iş yapacağız. Hiç kimsenin hakkını hiç kimseye yedirmeden hakkı teslim ederek yapacağız. Trabzon'da geçmiş dönemde yapılan kentsel dönüşüm uygulamaları var. Oralarda yaşanmış acı tecrübeler var. İşte Çömlekçi örneği iki bin dokuz yılında başlayıp bir türlü bitirilememiş, millet mağdur edilmiş, sıkıntılar yaşatılmış. Oradan ders alarak, orada ağlayan insanlar var, üzülen insanlar, zaman zaman bize derdini, sistemini ileten insanlar var. Oradan yola çıkarak şunu söylüyoruz. Çağlayan kentsel dönüşümde ağlayan olmayacak arkadaşlar. Çağlayan'ı hep beraber güldüreceğiz. Çağlayan'ı hep beraber güldüreceğiz. Protokolleri tamamladığımız zaman hemen tutum alıp, tavır alıp üretim sürecine başlayacağız. İnşaat üretim sürecimizde iki yıl öngörüyoruz arkadaşlar. Bütün, bütün finansman hesapları, bütün zaman hesapları, planlamalar yapıldı. Tabii burada sizlerin kafasında haklı olarak birçok soru işareti vardır. Bu mutlaka olacaktır, olmalıdır da. Her biriniz sonuna kadar hakkını aramak zorundasınız arkadaşlar. Bu devirde mülkiyet, ev sahibi olmak, arsa sahibi olmak kolay iş değil. Allah razı olsun, büyüklerimiz bize bıraktı gittiler ama biz artık ev, araba, efendim arsa, arazi alma hayal oldu. Maalesef Türkiye o hale geldi. O yüzden elimizdeki her metrekarenin, arsanın, arazinin, evin, konutun neyse iş yerinin değerini bilmemiz lazım. Sahip çıkmamız lazım. Biz bu bilinçle meseleye bakıyoruz ve bu konudaki söyleyeceğiniz her cümleyi de kıymetli buluyoruz. Aman ha aklınızdan şu geçmesin.
İşte ben şunu derim, bunu derim de ya bu ne açgözlü adam, bu neyin peşinde düşüncesi asla olmaz. Birbirini anlayacağız, dinleyeceğiz ve uzlaşacağız arkadaşlar. Ortak akılla doğruyu yapacağız. Ama adaletli yapacağız. Herkes elini vicdanına koyacak, hakkı olanı isteyecek. Biz de o hakkı teslim etmeye çalışacağız. Önceliğimiz budur arkadaşlar. Birazdan mikrofonu sizlere vereceğiz. Taleplerinizi, düşüncelerinizi, eleştirilerinizi, önerilerinizi samimiyetle bizlerle paylaşmanızı isteyeceğiz. Çünkü biz doğruyu yapma derdindeyiz. Biz iyi yapma derdindeyiz. Biz adaletli olanı, hakkaniyetli olanı yapma derdindeyiz. Konuşarak bunu da hep birlikte sağlayacağız. Ben şimdiden Çağlayan'da başlattığımız bu kentsel dönüşüm çalışmasının Trabzon'umuza, Çağlayan'ımıza ve sizlere, hepimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Allah inşallah mahcup etmeyecek. İyi niyetimizle, samimiyetimizle başladığımız, çıktığımız bu yolculuğu hep birlikte nihayetlendireceğiz ve Çağlayan'ımızı, benim de ortaokulda okuduğum, çocukken rahmetli babamla, annemle gelip burada bu pazar yerinde çokça alışveriş yaptığım bu Çağlayan'ımızı hep beraber Trabzon'un en güzel yerlerinden, en yaşanabilir, en mutlu e, mahallelerinden biri haline getirmiş olacağız.